Bir, iki, üç başlıyoruz.
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Ben Ali, bu da yanındaki kuzenlerim Narin ve Niko.
Bugün portakal yeme yarışı yapacağız.
Portakal değil, mandalina.
Mandalina.
Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Aman neyse ne.
Ama teker teker
Bakalım yarışma kim kazanacak?
Tam kazanacak.
yiyeceksiniz. Birer birer yiyeceksiniz tek tek.
Ben kendisini soyamadım. Ya ben bekleyin.
Ama öyle olmaz Niko, sen şimdi böyle ye, şey, öyle değil, soyacaksın önce. Bakalım kim çabuk bitirecek.
Sen iki iki basıyorsun, bana ne ya?
Öyle olmaz ama. Aa, kim kazandı? Kazanan ALİÇO oldu.
Ama bunlar iki iki basıyor ama.
<laughs>
Niko sen kaybettin ki.
Kazanan ALİÇO.
Ya.
Yay!
Alkış Ayça.
Ayşe, Ayşe be! Yemek dağıtımı yapıyorum.
Ali.
Hadi.
Evet, ne söylemek istersin ALİÇO?
Ben arkadaşlar kazandığım için çok mutluyum.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Aşağıdan da
Ay.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Bir de zil tuşunu
Görüşürüz.
Bay bay.
açın. Bir de zil tuşunu açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Doğru.
Arkadaşlar bu videoyu burada <laughs> kapatıyorum. Bay bay.
Evet.